Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Agros. Bugün sizlerle beraber tekrardan çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamanları uzun video atmıyorum. <laughs> Umarım beni özlemişsinizdir. Short videolarından devam ediyoruz ve artık TikTok'tayız arkadaşlar. İki yerden kısa video olarak devam ediyoruz ve bu şekilde arada bir tadımlık video gelebilir, bilginiz olsun. O yüzden bir abone bir de bildirim zilini isterim sizden. Sıkıntı yok gençler, siz yaparsanız ben size güveniyorum. Ben tabii ki de videomuzun konusu ne? Bugün videomuzun konusu arkadaşlar Avrupa'nın en iyi U M P oynayan kız oyuncusu, hemen hemen Avrupa'nın en sağlam kız oyuncularından ve arkadaşlar V I P'si var. Harbiden çok sağlam bir çekişmeli maç olacağını düşünüyorum ve sizin de seveceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde içeriklerimiz devam ediyor yorumlarda. Sizlerin güzel yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Oradan da böyle güzel yorumlar atarsanız sevinirim. Hani bekliyorum, okuyorum yani, ben görüyorum onları. Böyle hoşuma gidiyor, hoşuma gitmiyor değil. Şimdi arkadaşlar V S açığımız kızın ismi Lila, kendisi içerik üreticisi ve TikTok'ta yaklaşık otuz bin takipçisi var. Biraz iddialı kendisi ve hatta ben bu videoyu çekerken kendisi bir video paylaşıyor. Onu da ekrana koyayım. Yok ben en iyi U M P kız oyuncusuyum falan filan. Göreceğiz kardeşim, bakalım kim en iyi U M P oyuncusu falan filan, yani anlarsın ya. Neyse gençler bir onun yanına geçelim. Onun da belki de diyecek bir iki şeyi vardır. Onu da bir dinleyelim. Sonra V S'mize geçelim. Siz de o ara bir like tuşlarını kırmanız lazım. Bak kafa atın oraya. Oraya ne, artık ayak parmaklarınızla ne yapıyorsanız oralara dil, dil mi atıyorsunuz, burnunuzla mı ne yapıyorsanız yapın. O like'ları yapıştırın arkadaşlar. Hadi hemen geçelim.
Ya beni bu zamana kadar hiçbir erkek yenemedi. O yüzden tabii ki de iddialıyım.
Ne diyorsun?
Seni de yenebileceğimi düşünüyorum. Beni yenen olmadı zaten hiç. Ya tabii ki de eminim. Emin olmasaydım böyle konuşmazdım.
Vallahi gençler çok iddialı kendisi. Bakalım korkutucu. Bu arada korkutucu. Hemen çok fazla burada bir zaman kaybı yaşamayacağız. Direkt V S'ye geçelim. Bakalım kim alacak. İddialı konuşuyor. Ben iddialı konuşan insanlardan korkarım bu arada. Çünkü iddialı konuşuyorsa güvendiği bir şey vardır yani kardeşim. Neyse hemen geçelim arkadaşlar. Bu videonun bu kısmını izlerken yazın. Sonunu izlemeyin. Sonunu izlemeden acaba aldım mı alamadım mı yorumlarda hemen seri seri bir göreyim abi o yorumları. Gençler tabii ki kendisi video çıkacağını biliyor ve bunu de iyi değerlendirecektir. Kazanmaya çalışacaktır. Biliyorsunuz gençler bizim öyle hani yok botları V S'ye çektim falan filan muhabbetli videolarımız yok. Harbiden kız çünkü içerik üreticisi ki siz hani abi şey yapma abi sen yalan söylüyorsun, kurgu çektin yok bilmem şöyle böyle demeyin diye ben gidip size V I P kız getirdim yani. Şimdi ben size şöyle de yapabilirdim. Normal herhangi bir kızı getirip Avrupa'nın en iyi oyuncusu da diyebilirdim o kıza. Yani iyi oynayan kızlar var zaten, yok değil. Ama bu V I P ki bu biraz daha sağlam oynuyor gençler. Ben biraz daha soğuk oynadım. Bakalım nasıl oynayacağız. Hareketli hareketli şeyler oluyor ve açık bekliyor şu anda. Ben o açığı verir miyim sana? Harbiden gençler çok sıkıntılı oynuyor. Umarım yeneriz. Şuradan çıkacaktır. Hop kellesini aldım. Al sana U M P lan, al sana U M P. Hayırdır lan? Bakayım. Hadi bakayım. Hop. Çok güzel aldım. Hadi bakayım Lila, hadi bakayım. Sen misin ben miyim lan? Abi şöyle dibine dibine gireceğim burada. Kızlar her zaman abi ne diyorsun? Takıldım lan orada. Şöyle ben bir Deagle'la gireceğim. Hop.
Bu M P ile girdi hemen direkt. Şöyle bir tane kafa yapıştırdım. Hemen böyle şey dağılacaktır. Dikkati dağılacaktır. Böyle bir girdim. Hop alırım kelleni. Alırım kelleni. O açığı bana verirsen senin kelleni alırım. Yat aşağı. <laughs> bir vs birlerde böyle biraz daha rakibinizin dikkatini dağıtmanız gerekiyor. Biraz daha eğitim vermiş olayım size de. Abi pompayla girdi bu arada. Of. Of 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 of. Neler diyorsun? Neler diyorsun? üç bir farklı ilerliyoruz. Bakalım alabilecek miyiz? Bizim de bir namımız var, bir şeklimiz var yani. Hani biraz da salabiliriz yani. Biraz daha davar gibi böyle sekiz bir mi atacağım kıza? O kadar da değil yani gençler. Biraz daha hanımefendiye böyle nazik davranabiliriz. Bakalım nasıl oynayacak. Ben bu arada çok fazla oyuncunu bilmiyorum. Ama yine de böyle güzel oynayabilir bu arada. Hop. Şöyle biraz daha gençler her zaman dikkati dağıtmayı oynuyoruz. Dikkati dağıtmayı oynuyoruz ve ananı avradını bir tane vurdum. Bir tane Bruce alacak beni. Hayır hayır hayır, canım az canım az canım az. Sakin oluyorum, sakin oluyorum. Bir tane kafayı ölürüm bu arada. Hop hop hop, ben de güzel vurdum, ben de güzel vurdum. O açıyı yakalarsam alırım kelleni. Direkt güzeli kapatacağım bu arada yakalarsam. Hayır. Oğlum eğim tutmadı, yemin ederim var ya. Uykular aram oldu, geçtim bak talan oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Alınıza konser de verdim bak, beleşe beleşe konser aldınız gençler. Burasının kimlerin yeri? Burası ördeklerin yeri, vakvakların yeri. Bakalım vakvakların yerinde ne yapacağız, vakvakların yerinde. Vay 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 vay, bak buradan çıkacak. Hop of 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 of, ne diyorsun ne diyorsun? Size bu arada çok iddialı konuştu ve ben böyle beklemiyordum. Ben daha böyle sert bekliyordum, böyle ne bileyim pervane gibi buz açan bir oyuncu bekliyorum. Böyle bir şey beklemiyorum yani açıkçası onu söyleyeyim. Ama yine de gençler güzel oynuyor. Diyecek bir şey yok. Of, bir şey diyeyim mi? Hep takılıyorum ama yine de güzel vuruyor bu arada. Bu nasıl V S'ci kızdan çok tersime gidiyor ya. Gel lan buraya. Bak buradan yer mi? Buradan yer mi? Of yerdi bu arada ha. Bir şey diyeyim mi bak. Biraz daha şey yapsam, ciddiye alsam yerdi. Şöyle girdim. Abi böyle bir şey yok. Benim de var ya, bir şey diyeyim mi? Pompalı yarım. Hop. Of beyler bir şey diyeyim mi bak. Bak bu kafa bak, pus kastık bak, pus kastık. Pus kastık. Ödül verirse bu kafaya verilirdi bu arada. Abi nasıl yemiyorsun? Abi ne diyorsun? Çok fena vurdum bu arada.
Of, bir şey değil mi? Çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum. Allah yardım etsin ama S M G'di sanki ya. Fena fena. Bak U M P'de kaçırmıyor. U M P'de yakaladı mı abi bırakmıyor. Abi daha dur, gelmedim gelmedim. Bir şey değil mi? Thompson çok güzelmiş bu arada. Orada ikimize bir şeyler oldu ama yine de ben vurdum. Thompson güzelmiş bu arada arkadaşlar. Şu an çok riskli bir skor. Bak yedi altı oldu. Eğer ki kız bunu yedi yedi yaparsa ben biliyorum ki ben maçı veririm. Çünkü bende heyecan olur. Ben maçı veririm abi. Çünkü karşımda bir kız var. Heyecan yaparım, bir şey yaparım. Ya çok hafife alırım ya da çok ya derim ki bu beni kesin alır derim. O yüzden o maç gider. O yüzden abi uzatmadan ne yapıp ne edip bu turu almam lazım ve maçı sekiz altı bir şekilde bitirmem lazım arkadaşlar. Hayır ya abi yedi yedi oldu. Alacak kesin beni bu ya. Of. Oğlum yemin ederim var ya orada beni vuracak sandım. Bak orada beni vuracak sandım gerçekten. Oğlum kıl payı kıl payı bak. Gençler çekişmeli geçti. Ama başlarda salmayacaktım. Başlarda küçümsedim, saldım, aşağı falan çektim. Çok kötü oldu orada. Ama salmayacaktım. Bakalım ne diyecek arkadaşlar.
Şansa yendin yani. Sağ ol. Senin de ellerine sağlık ama güzel vuruşlar yaptın. Sen sonunda bir şeyler açtın ama belli. Dümdüz sıkıyordun, kafa gidiyordu ha. Agros sende bir şeyler var. Düşüncem yani ben açıkçası kazanacağımı düşünüyordum. Utandım ne diyeyim. Demek ki çok büyük konuşmamak gerekiyormuş. Ama ellerine sağlık, harbiden güzel oynadın. Hakkını verdin yani. Benim. Tamam tamam. No bir her zaman Agros'tur.
Bizim çok büyük konuşmamamız gerekiyormuş demek ki.
Oy, ne diyorsun? Evet arkadaşlar, V S'miz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Sizler için emek verdik. Güzel bir içerik çıkarmaya çalıştık. Dila'ya da konuk olduğu için çok teşekkür ediyorum. O da çok güzel oynadı bu arada. Harbiden gerçekten kendimizin bütün oyunculuğunu vererek oynadık. Ben kendim bilmem, hani ben biraz saldım ama yine de Lila gerçekten çok güzel oynadı, mücadele etti. Gösterdiği mücadele için de kendisine çok tekrardan teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın gençler. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay.